Evet, TÜBİTAK Sage Roketsan Elmadağ maçının ardından İlhan hocamızla birlikteyiz. Evet hocam, maçla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle oyuncuların ayağına sağlık. Gerçekten maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar bu maçı istediler ve arzuyu hiçbir zaman düşürmediler. Bizim için açıkçası bu maç tamam ya da devam maçıydı. Sadece bir liderlik maçı değil, psikolojik olarak da bizi çok etkileyen faktörler oldu. Hafta başından beri sakat oyuncularımız olsun, şehir dışında olmak zorunda olan arkadaşlarımız olsun. Sahadaki arkadaşlar kimsenin eksikliğini hissettirmeden sonuna kadar istek ve arzularıyla güzel bir galibiyet aldık. Maçın hiçbir anında kaybedeceğimizi hissetmedik açıkçası. Yani berabere kalsaydık da çok üzüleceğimiz bir gün olacaktı. Liderlik için büyük bir avantaj sağladık. Artık bundan sonraki maçımızda da avantajımızı kaybetmeyerek grubu lider kapatmak istiyoruz. Bu maçın önemi sadece liderlik değil. Aslında biz son iki turnuvada birinci torba diyeceğimiz takımlarla karşılaştık ve istediğimiz sonuçları alamamıştık. Bizim için de bir yeniden doğuş bir maçı oldu açıkçası. Kendimizi tekrar hatırladığımız bir maç oldu. O yüzden çok mutluyuz. Tekrardan oynayan, oynamayan, burada bulunan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Rakibimizi de önümüzdeki süreçte başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.